Belki hatırlarsınız geçen Free Fire videosunda elmas almaya çalışmıştık ama elmas alamamıştık. Hatta kartta para bitti şakası falan yapmıştık. Ben daha sonra bu durumu Google Play desteğe yazmıştım. Ve bir rivayete göre kendilerinden bir cevap geldi arkadaşlar. Problemin çözüldüğünü yazmışlar ve şu anda eğer çözüldüyse ben yaklaşık on bir bin iki yüz elmas falan satın alacağım. Öncelikle şurada dört gün toplu girişin ödülleri falan varmış. Onları toplarken size de göstermek istedim. Yine videonun içerisinde bu arada sorularınızı da yanıtlayacağım. Önceki Free Fire videosundaki. Bu videonun altına da bana sormak istediğiniz sorularınızı sorabilirsiniz. Aynı zamanda her bin like'ı geçen Free Fire videosundan sonraki Free Fire videosunda beş tane Google Play kod çekilişimiz var. Aşağıdan da bir tane like atarsanız çok çok sevinirim. Hemen şunu bir alalım isterseniz. Bununla başlayalım. Bu neymiş? Kutup Ekspresi. Tamam, şurada bir tane de elmas otomatı fişi aldık. Başka bir etkinlik var mı? Şuradan çarpıya basıyorum. Daha oyunun ilk girişindeki bölüm var ya abi, o bölümdeyim şu anda. dört günlük giriş bölümünü geçtik. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuradan bir elmas alma bölümüne geleceğim. Şurada ücretsizimiz varmış. Ücretsiz bir açalım. Sonra bizim üyeliklerimiz var. İki tane üyelik de var abi bende. Bunları da ben bir alayım. Şunu seçelim buradan. Tamam. M P kırkı maxlamak üzereyiz. Şimdi arkadaşlar yükleme bölümüne geldim. Daha önce takıldığımız alan hatırlarsanız burasıydı. Şimdi bende iki tane daha yükleme hakkı var. Bakın şöyle göstereyim. yüzde kırk verdi bonus olarak. yüzde yüz yirmiye kadar verebiliyor ve üç kere yükleyebiliyorsunuz. Daha önce bahsetmiştim. Ve ben bunda e, büyük elmas miktarlarını yüklememe müsaade etmediği için Google Play yüz elmas aldım. Bir hakkım orada gitti. Yani sadece yüz elmas aldım. Şimdi eğer bana müsaade ederse, gerçekten yazdıkları doğruysa iki tane beş bin altı yüz artı iki bin iki yüz kırk veriyor çünkü bedava. Bunları satın alacağım. Hemen ilkine tıklayalım. Ödeme başarılı oldu. İşte bu. Evet arkadaşlar, ödeme başarılı oldu dedi ve on sekiz bin yedi yüz elli üç oldu. on bir bin falan da herhalde tabii ama yedi sekiz bine yakın elmas alıyorsun. Ya bayağı güzel abi. Bayağı avantajlı. Bir tane daha alacağım şimdi. Bir tane daha hakkım kaldı yüzde kırk indirimle. Bunu da alıyorum. Ve ikinciyi de aldım arkadaşlar. Şu anda ödeme başarılı. İkinciyi de satın aldım ve şu anda dört yüz doksan T L karşılığında e, iki tane beş bin altı yüz artı yüzde kırk elmas daha satın aldım. Bayağı avantajlı oldu. Bu arada yükleme etkinliğinde bir şeyler var mıydı? Pytars bilmem nesi. Abi bu Pytars bende vardı zaten. Bunu bir daha veriyor bana. Neyse. Şu kutup ayısını alacağım arkadaşlar. Ya tüm ödülleri üç yüz elli iki elmas karşılığında kazanabiliyormuşuz. Çünkü şuradan iki tanesini hemen çıkartalım. Şunları çıkarttım arkadaşlar. Onaylaya bastım. Bakalım gerçekten üç yüz elli iki elmas karşılığında alabiliyor muyuz? Yani öyledir zaten. Öyle olmasa herhalde yalan söyleyecek halleri yok da işte. Hadi lan ilk de tek atsan ne güzel olur. Abi geliyordu lan. Harbi geliyordu. Hadi bir çevirme devam. Kutup ayısı da alalım abi ya. Kutup ayısı şirindir. Arada bir kutup ayısıyla oynarız. Güzel. Hem böyle işte yılbaşına özel konsept yapmış adamlar.
Güzel yani oğlum ver işte şunu ya. Oğlum ver şunu ya, Allah belanı vermesin. Yani her seferinde en sona kalmak zorunda mısın aga ya? Her seferinde en sona kalmazsın ya. Evet, ne verdi bu arada? Güzel bir kar maskesi verdi. Tamam, bu da şirin ya. Şey gibi Brawl Stars'taki Nita'nın ayısı. Gerçi o kutup ayısı değil ama öyle bir şeyler verdi. Hadi abi ver şunu, diğerlerini almayalım hadi. Abi gitti onu verdi bu sefer de. Abi hadi ver şimdi, ver. Hadi ver tamam. Otomat fişlerini verme Allah'ım ya Rabbim, yapma şöyle şeyler ya. Artık ver, sonda ver. Ver işte bu. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Kaç elmas gitti arkadaşlar? Yorum kısmına yazarsanız bu arada çok sevinirim. Kutup ayısını aldık. Evet, kutup ayısının içinde Ronaldo var yalnız. Öyle de bir durum var. Tamam, bunu kuşanacağım ben. Tamam, daha çevirmeyeceğim oğlum. Neyini çevireyim? Tamam, bitti. Şunları da alalım. Buradan da sihirli küp parçacığı falan veriyor. Küp parçacığı doksan dokuz olmuş abi, şaka gibi lan. Bir tane daha olduğu zaman bir sihirli küp daha alabiliyorum. Ben de bir tane var zaten. Bunu da daha önce ücretsiz almıştım. Neyse, şu kutup ayısı e, kostümünü de bir giyelim. Oy işte bu ya abi, işte bu ya. Olay budur yani. İşte bu abi, şirin şirin kostümler var. Ne güzel. Ne gerek var öyle agresif kostümlere. İşte kutup ayısı, tamam, hemen bir tane maçta bir deneyelim. İşte budur arkadaşlar ya, kutup ayısı. Hemen şuradan bir de dans edelim mi? Aha, kutup ayısı dans. Dındır dındır dın efsanesinden. Harbiden kralsın. Adamsın lan kutup ayısı. Yapıştır. Evet arkadaşlar, kutup, Allah hala dans etmeye çalışıyor. Arada şimdi soru falan da alacağım. Ulan kutup ayısı çok iyiymiş ya. Harbi diyorum, çok pofuduk değil mi? Çok hoşuma gitti. İşte budur ya. Bundan sonra kostümüm budur abi. Ben normalde kostüme çok fazla para vermeyi sevmiyorum ama hani videoda falan alıyoruz. Oy ne vurdum adama ya. Oğlum ben vurdum adam aldı yalnız. Böyle bir şey olur mu? Ben vurdum eller aldı. Böyle olmaz. Gel buraya. Hop. Gel bakayım. Gel, nereye kaçıyorsun? Ayağına sık. Ayağına sık lan adamın. Ya öyle bir şey var mı? Tamam, onu ben aldım Allah'tan. Onu ben aldım. Şurada mı? Nerede bu? Şurada mı? Nerede bu? Son adam arkada. Şurada. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunun üstünde bence. Abi neredesin? Göremiyorum. Aha şurada. Bir tane kafa vurdum gene. Hadi bir kafa daha be. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Geldim. Bu diğeri mi acaba? Bu diğeri herhalde. Yo, iki kişi mi var abi burada? Burada galiba iki kişi var arkadaşlar. Şurada tamam, onu da aldım ve double kill ile başladık. Bu arada King Gamer diye bir arkadaşımız yüz on T L verip iki yüz yirmi elmas almak yerine yüzde yüz yirmi çıktı. Haftalık üyelik alıp sekiz yüz seksen alırım bence daha mantıklı demiş. Önceki Free Fire videosunun yorumunda çok doğru. Bu hani, e, bu biraz önce aldım ya bir topluca elmas. Hani çok yüklü elmas harcayacaksanız böyle bir şey mantıklı. Yoksa üyelik falan yeterli arkadaşlar. Kesinlikle ben de katılıyorum. Hani gidip de o kadar e, şey yapmaya gerek yok. Para vermeye gerek yok. Üyelikte çünkü zaman içerisinde yavaş yavaş veriyor size o şeyleri.
Elmasları. Sadece biraz beklemeniz gerekiyor. Bunu da tek seferde çat diye alıyorsun abi. O yüzden de hani ben sürekli videolar için aslında elmas harcadığımdan o yüzden aldım. Yoksa almazdım. Ama King Gamer'ın söylediği de doğru kesinlikle. Ben de normalde sadece üyelik vardı. Böyle bir indirim geldiği için aldım elmasa yani, onu söyleyeyim. Evet, şurada adam böyle mal gibi bekle kardeşim orada. Aferin sana. Niye öyle bekledi anlamadım ama. A F K falan mı kaldım? Bir şey oldu ona herhalde. Neyse bir şey. Allah! Nereden vurdu? Arkadan mı geldi? Yo. Buradan sıktı. Aha, içeride içeride içeride. Gel. Hayır, vurun şuna. Oğlum var ya, son anda son vuruşu yaptım. Efsane. Güzel vurdum ama en sonunda. Bu arada biz üç kişi miyiz abi? Biz galiba üç kişiyiz arkadaşlar bu arada. Zeus demiş ki abi bana yüzde yüz yirmi daha fazla elmas alabiliyorum. Mesela yüz elmas alacaktım, yüz yirmi elmasla bonus veriyor. İlk defa şans gelir. Vallahi çok şanslısın. Yani bana öyle bir şey gelseydi e, bütün hepsini full alırdım. Gerçi gene full aldım. yüzde kırk da bu arada fena değilmiş arkadaşlar. yüzde otuz alan da çok fazla var. yüzde kırk gene hani kötü ama kötünün iyisi denir ya, öyle bir durum. Abi şurada. Oğlum ne vuruyorsun? Allah belanı vermesin. E işte bu. Tamam güzel, onu da aldık. Yalnız U M P'nin de vuruş efekti, yani haklama efekti gerçekten efsane. N C Gaming demiş ki soru abi ne olur al bu videoda telefonum iki bin on altı Samsung Free Fire'da tekte kafa atmak istiyorum. Hangi hassasiyet yapayım? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, şu anda mesela herhangi bir telefondan ya da işte ne bileyim emülatörden falan şu hassasiyeti yapın gibi tek bir ayar yok. Aha, bir dakika. Şöyle söylemek lazım. Onu deneyeceksiniz arkadaşlar. Ben mesela kendi hassasiyet ayarlarımı yaparken herhangi birisinin hassasiyet ayarlarını falan kullanmadım. Kendim deneye deneye yaptım. Bunu da şurada adam mı var? Aha, adam var. Bunu da nasıl yaptım abi? Oğlum yavaş yeter. Tamam. Üçlü aklama yalnız var ya, arada üçlü aklama yaptım. Bayağı rekora yakın bir şey geliyor galiba. Ee, deneme mağarası diyecektim. Şeye gireceksiniz abi, o test edilen alana gireceksiniz. Orada bir tane karşınızda bir arkadaş var ya, o arkadaşla yavaş yavaş test edeceksiniz. İlk başta direkt kafa atmanın sırrı şu. İlk atışa, ateşe bastıktan sonra ateş daha karşıya gitmeden yukarıya kaldırmanız lazım. Onu da hassasiyet ayarına bakacaksınız mesela, bir kaldıracaksınız yukarı, baktınız olmuyor, biraz daha arttıracaksınız. Yavaş yavaş arttıracaksınız ve o şekilde tam orta noktayı kendiniz için bulmanız lazım. Ben yine hassasiyet ayarlarımı göstereyim. Daha önceki videoda da göstermiştim. Ben bu şekilde kullanıyorum ama emülatörün X ve Y koordinatı da dörde dört, yani ikisinin de ayarını dört yaptım. Onun dışındaki hassasiyet ayarlarım da bu ama dediğim gibi bunu sizin kendinize göre yapmanız lazım arkadaşlar. Bunu da yapabileceğiniz en kolay yer eğitim binasındaki o böyle ortada dikilip bekleyen arkadaş var ya, onda kafa çalışma taktikleri yapacaksınız. En çok zamanı orada harcadım ben yani ilk başta oyunu öğrenirken, çünkü orada önce nasıl kafa atılır onu öğrenmek zaten olayı o. O yüzden siz de mutlaka deneyin abi. O eğitim mağarasındaki o abi var ya, bir tane dikiliyor orada. Onun bir kafadan uçuracak şekilde e, ayarlayın. Oradan ayarlarınızı falan da yaparsınız. Hassasiyet ayarlarınızı falan da yaparsınız. Yani oradan çıktığınız zaman bütün her şeyi E, biliyor olarak çıkmanız lazım, öyle söyleyeyim. Şuradan giriş yapa falan da bir tıklayalım. Bak şimdi. Şimdi ne durumdayız abi? Şuradan bir şeyler alabiliyor muyuz? Oo, bayağı güzel. Şundan biraz alalım. Dur bakalım. Belki şuradan bir tane belediye binasını yükseltebilir miyiz acaba? bin yüz yirmi oldu ama. Dur bakalım. Bir daha şunu ilerle diyelim. Oğlum bin yüz yirmi bir tane daha yapacağım. Sanırım yetmeyecek ya. Sanırım yetmeyecek arkadaşlar. Evet, bu bin dört yüz yirmi ama şu yetmeyecek galiba. Bir tane geliyor ama sanırım yetmiyor. Bir dakika, bir daha bakacağım. Oğlum ucu ucuna kalacak galiba. Abi bin iki yüz bire bin iki yüz altmış nedir ya? Gözünü sevdiğim bu nedir ya? Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.